Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar kıymetli dostlar. Kocaeli Başiskele'den yüz yirmi metrekare çelik ev projemizden sizleri bir kere daha selamlamış olduk. Bugün yandaki iki boyası bitmiş olan cephenin iskelelerinin tamamını söküp diğer iki cepheye kurduk. Sonrasında bir miktar arka tarafta bu yüksek kısımlardaki file sıva uygulamalarına devam ettik. Arada görsellerle zaten anlatırken destekliyorumdur muhakkak. Mümkün olduğu kadar görüntü almaya, zengin içerik üretmeye gayret ediyoruz. İşimizin yanı sıra bir de yani buradaki mücadelemizin yanı sıra görüntü alma da ayrı bir mücadele. Onunla da tabii ki de arada üç beş dakikamızı veya bir telefonu koyup bir yere, birimiz bir yere koyup sabitleyip uygulamaları yaparken çekim yapıyoruz. Sonra sizlerle bunları paylaşıyoruz. Sağ olsun Musa abimiz bir terabayt biri, iki terabayt biri olmak üzere iki adet hard disk göndermişti. Antalya Alanya'dan kendisine tekrar teşekkür etmiş olalım buradan. Onu da anmış olduk bu vesileyle. İşte drone aldık, dahil ettik. İzmir Buca'dayken almıştık malumunuz. Buraya geldik, kumandasını aldık. Telefonla kullanıyorduk önceden. Sonra tablet aldık, telefonumuzu değiştirdik. Bu tarz çekimleri yapabilmek için de kazandığımız paralardan ekipmanımıza da çekim yapabilmek için gerekli ekipmanlara da belli paralar harcıyoruz. Ciddi rakamlara çıkıyor. Her şeyi de karşılayayım dediğiniz zaman mesela bir mikrofon aldık. Yurt dışından geldi bu mikrofon. Biraz avantajlı geldi. beş bin lira mesela. Bunun gibi şeyler oluyor. Tabii ki de eksik bitmez ama biz de o kadar profesyonel, işte bu içeriklerden çok para kazanan bir yayıncı olmadığımız için biz işimizi anlatmak adına, müşterilerimize, yeni müşteriler kendimize bulabilmek adına, ekmek parası adına biz bu çekimleri yapıp sizlerle paylaşıp hem insanları bilgilendirmek amaçlı hangi malzemenin ne şekilde kullanılabileceği durumunu da sizlerle paylaşarak, yol göstererek bazı şeyleri yaparken, uygulamaları yaparken yol göstererek elinden iş gelen Bir takım şeyleri çözebilen insanlara yol göstermek bakımından hadi ben de bunu yapabilirmişim desin diye öyle içerikler üretiyoruz. Biliyorsunuz çokça altı yüz civarlarında video olması lazım. Tabii ki bu içerikler yabancı sitelerin kullandığı videolarımız da var. Baştan sona projeleri gibi. Elimizden geldiğince bir usta olarak bir yola çıkmış bir çelik ev kanalı, kendi adımıza bir çelik ev kanalı açmış. Burada da paylaşımı hiçbir zaman, yani yorgunluktan bayılıp düşecek derecede de olsak sizlerle içerik paylaşmaya gayret ediyoruz. Saygıyı gerektirir. Saygılı yaklaşmayı icap ettirir bu yaptıklarımız. Tabii bu kadar paylaşım yapınca paylaştığımız bazı ürünler de dikkat çekiyor tabii ki de. Mesela bugün Dalsan'dan Halil Eroğlu kardeşim geldi. Kendisi mimar, proje ve de teknik ürünler danışmanı. Dalsan'da çalışıyor kendisi. Dikkatini çekmişiz. Bizden bir ziyaret için konum istemişti dün akşam. Bugün de kendisi sürpriz bir vaziyette çıktı geldi. Uyguladığımız ürünlerini yerinde görmek istediklerini söylediler. Ve de bir sıkıntımızın olup olmadığına dair hem hatırımızı sormak için hem bir çayımızı içmek için hem de ürünlerini yerinde görmek için çokça görsel olunca böyle etrafında drone dönen, Bordex gösteren videolarımız olunca çokça dikkat çekmiş tabii ki de. Sağ olsun, var olsun. Tabii ki de bu tarz ürünlerini çokça kullandığımız insanların bizi fark etmesi çok güzel bir şey. Dediğim gibi kullandığımız ürünler çokça ön plana çıkmış oluyor. Bilmiyorum bunların şeyi nedir, yani karşılığı neye denk gelir hiç anlamam etmem. Ancak tabii ki de fark edilmek güzel bir şey. File sıvası, boyası bitmemiş geri kalan iki cephemiz var. İçeriye girmek için bu güzel duvarları kaplayıp kutu kutu odalar oluşturmak, elektrikçiyle ve de bu P V C doğramaları yapacak olan Orhan ağabeyimizle kavuşmak muradımız en kısa zamanda inşallah. Bugün seramik ölçülerini aldım verdim Hasan abiye. Ne yapalım? Çelik kapı ölçüsünü verdim yine.
İnşaatımızı bitirmeye yönelik gayretimiz, çalışmamız, canhıraş mücadelemiz Bilal abiyle beraber devam ediyor. O da sağ olsun iskeleyi söktüğümüz yerleri temizledi güzelce. Tozunu, pisliğini aldı oraların. Arkadaşlar telefonumun şarjı bitince içeriye geçtim. Bir miktar şarj edip sonrasında lafı toparlayalım istedim. Çelik ev inşaatımızda tam gaz çalışmalara devam ediyoruz. Bilal abiyle beraber. Sağ olsun kendisi bugün iskele çıkardığımız, boşalttığımız yerlerin temizliğini, toparlamasını yaptı. Bana harç verdi. İskelede kullanacağım malzemeleri bana yetiştiriyor sağ olsun. Yarın yine mütakipte görüşmek üzere kıymetli dostlar. İnşallah yine yeni işler size göstermek sağ salim nasip olur. Ne diyelim? Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olunuz. Kalınız sağlıcakla.